Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Allah yarısın. Hoş geldiniz.
Buradan gelelim.
Kolay gelsin.
Sağ olun Sayın, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hayya alel felah.
Ömür nimetini tamamlayarak dünya hayatı sona ermiş, Rabbimize doğru inşallah onu yolcu ediyoruz. Hocamıza tekrar hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Hocamıza tekrar hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Yadında mı doğduğun zamanlar? Sen ağlar idin, gülerdi alem. Öyle bir ömür, öyle bir...
Her kişi niyetine, Resulullah için salavata, meyyit için duaya uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Ala zalimin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Biraz sonra varacağı kabir aleminde Münker Nekir'in suallerine bülbül gibi cevap veren kullarından ihsan eyle ya Rabbi.
Evren Hanım'a gideceğiz.